Çalışmalarını istiyorlar ve öyle çalışıyorlar. Bakınız değerli basın mensupları, 24 saat uykusuz kalındığında kan alkol değerinin binde 1'e ulaştığı belirtiliyor. 24 saat uykusuz kaldığınızda kan alkol değeriniz binde 1 ve ülkemizde de kan alkol değeri 10 binde 5 olduğunda ehliyetine el konuluyor. Sen bu şekilde araç kullanamazsın deniyor. Ama kan alkol değeri binde 1'e ulaşan bu genç arkadaşlarımız ameliyata giriyor, dikiş atıyor, kanayan damarı durduruyorlar, iki damarı birbirine bağlıyorlar, reçete yazıyorlar ve acil hastaya müdahale ediyorlar. Yine otobüs şoförlerine deniyor ki, bakın yağmur altında hiç önemli değil bizim için ama sizler ıslandığınız için üzülüyorum. Deniyor ki 5 saat uykusuz kaldığınızda, 5 saat uykusuz kaldığınızda en fazla 5 saat araç kullanabilirsiniz deniyor otobüs şoförüne. Ama 36 saat uykusuz kalan bu genç arkadaşlarımıza sen ameliyat yapacaksın deniliyor. Sen reçete yazacaksın deniliyor. Sen acil hastaya müdahale edileceksin deniliyor. Ben de bir hekimim. Çok sayıda doktor arkadaşımın ameliyathanede hastanın üzerine düştüğünü biliyorum. Buna da arkadaşlarımız şahitlerdir. Çok sayıda arkadaşımız ya da narkoz veren bir anestezi asistanının uyuduğunu, uyukladığını ve cerrahın uyan hasta gidiyor dediğini biliyorum. Bu arkadaşlarımız bu şartta çalışıyor. Ve sizler sık sık haber yapıyorsunuz. Hastanın karnında bıçak unutuldu. Hastanın karnında gazlı bez unutuldu. Hastanın karnında spanç unutuldu diye. İşte unutulmasının nedeni bu. Siz 36 saat uyumayan birisini ameliyata sokarsanız, ona damara dikiş at derseniz o da hastanın karnında makas unutabilir. Hiç kimse bunu sorgulamıyor. Niçin 36 saat uyumayan bir doktoru ameliyata soktunuz, ameliyat yaptırdınız demiyor. Ama gerçek maalesef ki bu. Bu arkadaşlarımız robot değil, İnsan. Hobileri var, sevdikleri var, çocukları var, eşleri var. Düşünün, sabahın 6'sında işinize gitmişsiniz, ertesi gün akşam 18'de evinize gidiyorsunuz. Yemek bekleyen yavrusu var, ilgi bekleyen eşi var ve ilk düşündüğü şey bir an önce uyumak. Çünkü 12 saat sonra tekrar mesaisi başlıyor. Tekrar mesaisi başlayacak. Ve çok sayıda arkadaşımız evine giderken trafik kazası geçirip hastanede yattığını biliyoruz. Diyoruz ki 36 saat nöbet insana aykırıdır. Bu doğru değildir. En azından 24 saat çalışmaya razılar. 24 saat sonrası evimize gidelim, dinlenelim diyorlar. Tek talepleri bu. Ve bugün bu gördüğümüz genç arkadaşlarımızın çoğu mesleklerinden istifa ettiler.
Bu zor şartları kaldıramadıkları için intihar eden arkadaşlarımız var. Bakınız daha geçen haftalarda Bursa'da bir kalp cerrahı, ben piyano çalmak istiyorum, ben kar tanesinin fotoğrafını da çekmek istiyorum, artık bu mobbinge dayanamıyorum diyerekten hayatına kıydı. Ve bu şartlarda çalışan ve intihar eden çok sayıda arkadaşımız var. Müsaade ederseniz genç bir arkadaşımı, içeri alınmayan ama yağmurun altında burada bizler olan bir arkadaşımıza söz vermek isterim. Ben tekrar haklarının verilmesini talep ediyorum. Teşekkür ederim. Buyurun Cansu Hanım.
Teşekkür ederim. Bu konuşmayı mecliste yapacağımızı düşünerekten o şekilde hazırlamıştık ama ben yine de aynı şekilde konuşmama başlamak istiyorum. Sayın Meclis Başkanı, değerli milletvekilleri ve çok değerli basın mensupları. İlk olarak size kim olduğumuzdan bahsetmek istiyoruz. Bizler asistan hekimleriz. Asistan hekim kimdir derseniz, 6 yıllık tıp eğitimini başarıyla tamamlamış, tıpta uzmanlık sınavını kazanmış ve bu sınavla yerleştiği uzmanlık dalında eğitim almak üzere göreve başlamış olan hekimdir. Asistanlık süresi dahili branşlarda 4, cerrahi branşlarda 5 yıldır. Herhangi bir hastanede asistan hekim olsun ya da olmasın, poliklinik, yataklı servisler, ameliyathane gibi bölümler hastane hocalarının sorumluluğuna tabidir. Buradaki işleyiş asistan hekimlerden bağımsız olarak yürütülebilmelidir. Eğer yürütülemiyorsa o hastane asistan hekimin eğitimi için uygun şartları taşımıyor demektir. Çünkü asistan hekimler hastaneyi döndürmek için değil, uzmanlık eğitimi almak ve araştırma görevlisi olarak araştırma yapmak için orada bulunmak zorundadır. Yani asistan hekimler kendilerini bilime adayan, bunun için mesai harcayan kişiler olması gerekirken, ne yazık ki tam tersine sadece hastaneyi döndürecek ucuz iş gücü olarak görülmekte, hocaların sorumluluğunda olan işler dahil, bütün işler asistan hekimlerin omzuna yıkılırken eğitim süreci baltalanmaktadır. Üstelik sadece bununla kalmamakta, eğitim alacağız ümidiyle ses çıkarmayan asistan hekimlere gayri insani bir şekilde uykusuz 36 saat nöbet tutmaları zorunlu tutulmaktadır. Hekimlerimiz bu insanlık dışı uygulamaya da maruz bırakıldıkları için eve geldiklerinde 12 saat başlayacak olan yeni mesai öncesi değil, eğitime zaman ayırmak, gözlerini bile açamadan uyuyakalmaktadır. Ve bu nöbetler ayda 10, hatta yerine göre 15 kez tekrarlayabilmektedir. İşte insanlık dışı olduğu aşikar olan bu durumu hocalarımıza Yataklı Tedavi Kurumları İşletme Yönetmeliği 41. maddesinde yer alan gece nöbet tutanlara ertesi gün görev verilmez hatırlatmasında bulunduğumuzda ise mobbinge maruz kalarak nöbet sayılarımızda artıştan tutun da cerrahi işlemlerden uzaklaştırma gibi cezalarla karşı karşıya kalmaktayız.
Burada kanunda geçen nöbet ertesi istirahate izin verilmemesinde en büyük etken olarak kanunun devamında geçen hizmeti aksatmamak kaydıyla cümlesine sığınılmakta. Aslında asistan hekimlerin sorumluluğunda olmayan hizmet sunma işini hocalar yine üzerinden atarak hem asistan hekimlere bırakmakta hem de uykusuz 36 saat çalışmaya zorlamaktadırlar. Peki bu uzun çalışma saatlerinden sadece eğitim hayatımızı baltaladığı için mi şikayetçiyiz? Bilakis bu uzun çalışma saatleri ayrıca hekimlerin kendilerine emanet edilen hayatları riske atmasıyla sonuçlanmaktadır. Amerikan Hastalık Kontrol Merkezi'nin araştırmalarına göre 24 saat uykusuzluğun etkileri kan alkol içeriğinin binde 1'e ulaştığında oluşan etkilere eşdeğerdir. Ülkemizde kan alkol içeriği 10 binde 5'e ulaştığında ise araba kullanmak yasal değildir. Araba kullanılmasının güvenli olmadığı seviyede semptomlar gösteren hekimler ameliyatlara girmekte, hastalara ilaç reçete etmekte, acil müdahaleler yapmaktadır. Otobüs şoförleri kesintisiz 5 saat araç kullanamazken 30 saattir uyumayan bir hekim insan sağlığından mesul tutulmaktadır. Bu uzun saatler hasta sağlığını tehlikeye attığı gibi hekim sağlığı için de tehlikelidir. Bu problem yalnızca hekimlerimizin değil, sağlık hizmeti alan her vatandaşımızın da ayrıca problemidir. Örnek verecek olursak bir üniversite hastanesinde genel cerrahi bölümünde asistan doktor ameliyat esnasında bayılmış ve hastaya da zarar verecek şekilde yere düşmüştür. Aynı hastanede anestezi asistanları vakalarda birçok kez uyuyakalarak vakaları takip edemedikleri görülmüştür. Başka bir hastanede ise 36 saat nöbet sonrası arabasıyla evine dönen genel cerrahi asistan arkadaşımız ne yazık ki evine varamadan uyuyakaldığı için defalarca takla atarak kaza yapıp ölmüştür. Bunun gibi nice durumlar hemen her hastanede gerçekleşiyorken ne yazık ki kamuoyuyla paylaşılmamaktadır. Ayrıca hekimlerimiz birçok kez bu yoğun tempoyu kaldıramadıkları için psikiyatrik ilaçlarla ayakta durmaya çalışmakta. Fakat herkes bunu başaramamaktadır. Asistan doktor Ece Ceyda Güdemek, pediatri asistanlığı yaparken yoğun çalışma temposuna dayanamayıp intihar etmiştir. Ve yine yakın zamanda yoğun mesai ve mobbing altında çalışmaya zorlanan kalp damar cerrahisi asistanı Doktor Mustafa Yalçın gibi dünyadan bir anda vazgeçebilmektedirler. Üstelik tüm Türkiye'de normalleşme adımları atarken doktorlarımızın istifa etme özgürlüğü dahi elinden alınmış, insanüstü performansa katlanamayan hekimlerimiz için hala intihar etmek tek seçenek olarak sunulmaktadır. Peki dünya ülkeleri bu vahim sonuçlarla karşılaşmamak için nasıl önlemler almıştır?
Amerika Birleşik Devletleri'nde 1985 yılında Libby Zion isimli bir hasta, 36 saattir çalışmakta olan bir asistan hekimden yanlış tedavi alması sonucu hasta yakınları hukuki yollara başvurmuştur. Ve davanın sonucunda hekimlerin haftada 80 saatten, kesintisiz 16 saatten uzun süre çalışması yasaklanmıştır. Benzer şekilde Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde 2000, 2003 ve 2007 yıllarında alınan kararlarda hekimlerin nöbetler dahil haftalık çalışma süreleri en çok 48 saat olabileceği belirtilmiştir. 2007 yılındaki Vorel kararında ise yıllık nöbet süresinin en fazla 400 saat olabileceği belirtilmiştir. Peki geldiğimiz 21. yüzyılda asistan hekimler olarak bizlerin isteği nedir? Aslında asistan hekimler olarak isteğimiz basittir. Bu istek temelde kendi yaşam standartlarımızı yükseltmek için değil, yaşatmak için çıktığımız bu yolda en doğru kararları verebilmemiz, en iyi tedavileri uygulayabilmemiz, insan hatasını en aza indirebilmemiz için yapılan bir istektir. Bu isteğimiz öncelikli olarak halk sağlığı için, devamında hekim sağlığı için ve son olarak arkamızdan gelen genç meslektaşlarımızın gelişmiş ülkelerle aynı standartlarla asistanlık eğitimlerine başlamaları içindir. Nöbet ertesi izin bir haktır ve devletimizin bu izin kullanılmasını zorunlu hale getirmelidir. 24 saatten uzun nöbetler hem hekim hem de hasta sağlığını koruyabilmek adına yasaklanmalı. Ayrıca tüm hekimler için dünya standartlarına uygun haftalık ve aylık maksimum çalışma saatleri düzenlenip sınırlandırılmalıdır. Hekimlerin ağır çalışma nedeniyle bunaldıklarında son çıkış kapısı olarak bulunan ve köle olmaktan ayıran en temel insani hakkı olan istediği zaman istifa edebilme hakkı o hal dışında asla kısıtlanmamalıdır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz varsa değerli basın mensupları, yoksa sizi de daha fazla ıslatmayalım yağmurun altında. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.